Şu an Samsun Canik ilçesi Teknepınar köyündeyiz. Amcam isim soyisim doğum tarihiniz.
bin dokuz yüz yirmi altı doğum.
İsim soyisim.
Hayrettin AKDENİZ.
Anne baba ismi.
Babam Hüseyin, annem Fatma.
Neneler ve dedelerin isimleri.
Dedemin ismi Mustafa.
Diğer dedenizin ismi?
Baba, anne babam Mümin.
Hı hı. Evet, şimdi neneleri bir de söylerseniz.
Nenem ismi Fatma.
Mümin'in eşi kim? Anne tarafından.
Anne tarafından kayıp bir soruyor da.
Evet.
Ahmet.
Ahmet'in eşi?
Şimdi neydi be? Babaannenin ismi. Ben onu hatırlayamıyorum.
Huriye mi?
Anneanne.
Huriye ya. Öyle değil mi?
Bilmiyorum ben de.
Anne baba memleketten gelme değil mi?
bin dokuz yüz yirmi dört.
Evet. Nene dede gelmiş mi memleketten?
Şey, Sarışaban Gaziler Köyü.
Evet. Memleketten hiç bahsederler miydi amcam? Memleketi anlatırlar mıydı? Mübadeleyi. Gavurlar çok çektirmiş mi? Aklında kalanları anlatırsan bize amcam.
Şimdi babamından dinleme Bulgarı gelmiş, e, azap. Dolduruyor camiye, vere sopa. Silahları ver. E toplamış zaten silahı, nesini alacaksın, benim canımı alacaksın. O gece Yunan geliyor, o da aynısını yapıyor. Hatta babamda böyle çıban varmış, camiye doldurmuşlar, o çıbanlara vurunca sopaya hep kan olmuş her taraf. Sonra babam, dedem Serez'de katliamdan kurtulma. Kurşuna dizmiş Bulgar. Bu köye kim bilirsin? Çakırı sar, Zekeriya. Dedem ama üçü. Bunlar yatmışlar yere de kurtulmuşlar.
Ha.
Aa, tabii şey bunlar böyle bir araya sokmuşlar. Araya soktular ama içeride böyle bina nasıl şöyle böyle geliyor, böyle böyle. Bu ara bir delik varmış o kapı. İçeride bir acı sesler var ki artık. Delisini mi diyorlar? Ne yapıyorlarsa bir sesleri duyuyorlar.
Vay be.
Çıkın dışarı, çıkıyor bir bakıyor ki her pencerede üç tane namlu. Yerde de üç asker tüfek elinde. Tabi anlamışlar. Başlamışlar doğurma, ka kaçışma. Bu dedemden yatmış yere. Dedemin üstüne dört kişi düşmüş.
Vay be.
Dört kişi de alttan çıkmış. Birisi de Devlet köyünde Ee, şeylere, bizim bacaklarda kim diyorlardı böyle?
Kime baba?
Bacanaklara, Fehmilere.
Hasan dayılar mı?
İşte onların kardeşiyle dedem yan yana düşmüşler böyle. Savat getir, savat getir. O zaman sağ odana kaldırmışlar, bir odaya sokmuşlar, hepsi böylece.
Vay be.
İş yerinde affedersin yerde işiyor. Para, para varsa toplamışlar. Saat varsa toplamışlar. Dedem rahmetli üç lira kırmızı lirayı çorabın arasında salmış ayağın altına. O paralar gelmişler memleketten e, e, köye.
Hmm.
Babamı ise Bulgar asker yapmış. Tuna Nehri, kıyısında Vidin, Bulgarya'da. Öte tarafı Romanya, bu tarafı Bulgarya. Bir cuma gün cumaya çıkıyorlar. Cuma'da işte cuma'yı kılıyorlar, ikinci kılıyorlar. Diyor ki ya kaçalım buradan. Nasıl kaçacağız? Benim babam çok okumuş. Bakma nenem babamı bırakmamış.
Hmm.
Babamı e, Kaval valisi kaçırma bile istemişler. Hancı varmış bir tane e, Bulgar mı Rum mu artık. Demiş dedeme kaçıyor çocuğu böyle böyle bir tuzak var haberin olsun. Şu kazanın vilayeti babam birincisi o günkü günde.
Hmm.
Köye geliyorlar, dedem bırakmayın babamı. Okutma istemem bir şey. Neyse, okumamış. Demiş ben sizi gideriz. Bizim köyden babam Hasan Hasan, Pilav Hasan, Karagöz'e Ömer Kaya, Hüseyin Kaya, e, Çırak Banza var. Onların isimlerini bile biliyordum ama bile hepsini çıkaramıyorum. Bunlar işte on kişimişim. Neymiş? Gece yassı kılıyorlar. Ha babam yola koyuluyor. Aslında gece ne kadar yol yürüyeceğiz? Yerin yamacısı ama ay ışığından gidiyorlar. Onun takibiyle. Gece yolculuk, gündüz çalıların içinde. Dedim baba gittiniz de peki ekmek işi ne olsun? Bunların ekmek işi yok. Patates, e, kabak, mısır. Buldularsa, bulamazsa aç. Onun da tam böyle güneş dikildiği zaman yakıyorlarmış ateşi, dumanı görünmüyormuş.
Hmm.
Dumanı görünmüş. O da bir şeyler pişiriyorlar. Yiyorlar, içiyorlar. Bundan tabii sabah kadar tütün bitiyor. Sigara tütün yok. Bir gece giderken bir tarlaya tütün tarlası rast geliyorlar. Bunlar kırma istiyorlar yaprakları. O diyor ki bu böyle olmaz, bıçaklar. Koca dallar birer kucak şey çıkarıyorlar, koyuyorlar, koyuyorlar. Oturuyorlar, kırıyorlar tütün yaprakları. Çantalar en aşağıda on kilo tut, yirmi kilo da yaprak var cepte. <laughs> Çantada.
Peki bunu aldık. Bu nasıl kuracak şimdi? Bu nasıl kuracak da içer? Bu diyor, bir gün diyor, bir sürü bir şeylik diyor, sonraki gün diyor, bir közde var ateşler diyor, çıkarıp çantada üç tane yaprak diyor, közün içine koydum diyor, bir puf diyor, öte tarafa çevirdim, bir puf yemeği dondu diyor. O tütünü öyle içiyorlar. Bunlar gece gidiyorlar, gündüz çalılar işte demişler ki bir yere gelmişler, bir de bir su masraları var. Bugün sen taşıyorsun, yarın ben taşıyorum sıralar.
Hmm.
Bir ormanın içinde demişler ki burada kimse yok, bu ormana gidelim. Devam edelim yola. Fakat iki tane Bulgar asker de buna hemen tüfekleri kazara sıkı. Adam yakalanıyor, çiğ gibi dağılıyorlar. Babam bir bakıyor sol tarafta arkadaşı, babam onun peşine. Tabii orman çıkmış bir kayalıklara aşağı kaçıyorlar. Öteki nereye gitti bilmiyor. Herkes almış. O gece orada kayanın kovunda yatıyorlar. Sabah oluyorlar, karşıda da bir Bulgar evi varmış böyle. Genelde iki aşamada, üç akşam yatıyorlar.
O orman içinde Bulgar askerleri bizimkilerden öldürmüş mü hiç?
Bir şey ödeme yok.
Ha, öldürememişler.
Bir kişiyi yakalamışlar işte.
Ha.
Atarslar olan adamı. Yakalamışlar, onu almışlar gitmişler.
Hmm.
Netice iki akşam orada yattık diyor. Bu ama üçüncü akşam diyor benim ayaklarımda bir acaba diyor. Ama nasıl acaba diyor. Canım alıyor diyor. O kayalık, çarık ayakları, ayakkabı değil çarık. Ee, kayağa çarpılıyor ayakları. Şimdi babam bakıyor ki bir, bir gece arkadaşı arka samanı götürüyor gece. Ne kadar götürsün bir kişi gözü görse karşı mahalleye kadar gider. Fazla uzakta gidemez. Bu işin olacağı yok diyor babam. Sonra karşım gene var bir yakaya oturmuşlar, bir karşıda bir ev var. Bulgar evi. Evi de görüyor. Bulgar güneşleme yatmış böyle duruyor. Kucağında da silah. Şey diyor. Arkadaşlar diyor ki, arkadaş benim kibritim bitti. Ben bu adamdan gidip bu ateş alacağım. Babam ateş, ateşe bakacak, babam teslim olacak. Ayakları gidemiyor. Ne diyecek? Gidiyor Bulgar'ın yanına. Ben diyor kaçakım diyor. Teslim olacağım. Orada nereye telefon ettiyse telefon varmış bak. Türkiye'de yok, orada Bulgar'da telefon var. Telefon ediyor, iki tane asker geliyor, silahlı.
Hemen babama kelepçe vuracak oldu. Bu Bulgar hemen kendi silahını çeviriyor askerlere. Zaten adam diyor sağlam olsa sana teslim olacaksın diyor. Yavuzcası, Bulgarcası. Bak bu Bulgarcayı öğrenmişler. Rumcayı da öğrenmişler. on iki sene işgale kattığında.
Evet.
Neyse babamı almışlar getirmişler tekrar yani Vidin'e. Vidin'de hastaneye yatırmışlar. Babamın kanı altını yağmış, hep sarı sarmış böyle. Akıl ne kadar yaptığını bilmiyorum. Ee, ondan sonra taburcu etmişler. Serbest olarak gelmişler artık.
O babanızın yanında olan on on beş kişi.
Hep dağılmış işte.
Babanız teslim olduk.
O bir tane yakaladıkları o da bulmuş onu yani Vidin'de.
Ha, Vidin'de bulmuş yani onu.
Ha, onu bulmuşlar, yakalanı bulmuş, bulmuş o da. Fakat öteki yok meydanda artık.
Ha.
Memlekete mi çıktı? Ne oldu? Ne gitti? Kimse bilmiyor. Bu şekilde oluyor.